Mommy, sana.
Baksana Adel şu skeleton'a. <laughs> Her yer ghost, her yer pumpkin, skeleton. Baksana Adel. Adel look. <laughs> Çok güzelmiş. Ha?
Ama istemiyorum ben.
Aa, şuna bak. Bu ne ya? Bu bir... Ha evet, pipet takıyorsun. Şey işte mug. Bu da... Ay. Ha, bunun içine mum koyuyorsun. Candle holder çok güzelmiş. on iki doksan dokuz. Çok hoş. Adel şunlara bak. Baksana, table runner'lar bunlar. Bunlar bile pumpkin'li.
Oy, hayır.
<laughs>
Scary.
Scary mi? Yok ya, scary değil aslında. Funny.
Bu scary.
Şunu evinin kapısına koyuyorsun.
Bizim evimiz koyuyor.
Baksana battaniyelere bak. Çok güzel. Şuna baksana.
Scary.
Peluş battaniye.
Scary.
on dört doksan dokuzmuş.
Scary oldu mommy.
Scary mi oldun? Çeşit çeşit yastık. Ha, T J Maxx'teyiz şu anda. Gel buradan başlayalım, gel. Puppy tasmaları, puppy oyuncakları. Kemikler bile var. Baksana onların kıyafetleri de var Adel. Çok tatlı. Bunlar hep puppy oyuncakları. Çok güzel. Neler var bakalım.
Mommy, mommy.
Ne var orada?
So, princess.
Ha, princess.
Ben princess olmak istiyorum.
Azıcık toys almadan çıkamaz mıyız biz buradan?
Princess olmak. Ama princess
İlla bir toys alacağız mı Adel? Toysuz yok mu yani?
istiyorum.
Ne istiyorsun?
Princess.
Bakayım bir bakayım neymiş, bir dakika. Önce bir bakayım, bu sana uygun bir şey mi? Saçını tarıyorsun. Ne kadar bu? nine ninety-nine.
Tamam.
Evet, hairbrush yapman gerekmiş. O ne? Bakayım. Hayır, bu senin zaten. Bu senin.
Ben prenses olmak istiyorum önce.
Bunu mu?
Mm-hmm. This, this, this.
This mi?
I oluyor.
Ha, bu necklace activity kit ama. Bunlarla necklace yapıyorsun. Oyuncak değil bu. Şunlar çok güzel. Ada bir, bir buçuk yaşındayken ben bunlardan çok alıyordum onu. Çok tatlı. Hı?
B, B, W,
Diana. Elinde ne var Ada? Ne buldun gene?
Makeup.
Bakayım. Ha, make-up bag.
Makeup.
Olabilir. Ondan alabiliriz.
Makeup bag.
Öyle bir şeyin yoktu. Gel bakalım.
Dada.
Princess'i almayalım ya. Puzzle'lar var. Şurada bütün şu şekilde çocuk kıyafetleri, bebek eşyaları, işte toddler üç yaş, dört yaş sonra büyüğe gidiyor. Bakarız ona, tamam. Puzzle'mış bu da. Peppa Pig. Güzel şeyler var.
Mommy.
Montlar var. Mega Blocks'lar onlar. Ay, kim arıyor?
Mommy.
<laughs> Ay, çok tatlılar.
Ben de purple soup like istiyorum.
Ne kadarmış? beş doksan dokuz. Ay, çok güzel. Şunlara bakar mısınız peki? Bunlara. Bunlar da altı doksan dokuz. Bayıldım, bayıldım. Bir ara Adele gelip buradan mont bakalım. Çok güzel montlar çıkıyor. İşte bunlar yeni doğan bebek setleri, böyle hediyelik. Alıp vermek için işte Converse'inki dokuz doksan dokuz. Levi's'inki de dokuz doksan dokuz. Güzel. Böyle hediyelik. Çok güzel. Bunlar da elini yüzünü sürme, tamam mı? Teeter'lar.
Mommy, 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 ben
Baksana, mama önlükleri. What a mess demiş. Heh.
Adel'cim ne o ya? Bizim onlardan çok var artık, sen öyle şeyleri kullanmıyorsun anneciğim. Baksana, senin zamanında bunlar hiç buralarda satılmıyordu. Vakumlu şey, plastik işte şey, yeni ilk yemeği, ma neydi ya, ek gıda zamanı için. Mesela bunlar hiç yoktu. Sonradan sonradan gördük yani. üç sene öncesi. Ama işte hemen her şey değişiyor. Baksana, bunlar hiç burada satılmazdı. Hep internetten alıyordum ben. Güzelmiş. Hello Milk diyor. Ay çok tatlı. Şuna bak.
Mom, mom.
Bibsler. Silikon bibsler. Çok güzel. dokuz doksan dokuz iki tanesi. Bayıldım. Ay şu ceket çok güzelmiş. Hmm. Çoraplar var. Gene kıyafetler. Bin bir çeşit. Adel'cim yanımdan ayrılma. Şapkalar.
Upside down yaptın.
Upside down mı?
Evet.
Ha gülüm.
Baksana.
Aa dur ama olmaz. Maskemizi takacağız. Lütfen. Ay bu da çok güzelmiş. Hmm. How much? yirmi dört doksan dokuz. Güzel. Alright. Tamam. Onu alacak mıyız illa? Ama prensesi almadın, onu mu alacaksın? Ama o diyorum ya sana Adel.
Ben babamın da git.
Ama onunla bracelet yapıyorsun. O toys değil.
Ama ben
Onunla bracelet yapıyorsun anneciğim. İstiyorsan toys bakabiliriz ama o senin kullanabileceğin bir şey değil.
Ha, evet.